Havuzdan su alırken duvar çöktü, enkazın altında kaldı. 42 yaşındaki kadın olayda ağır yaralandı. Kaza Manisa'nın Selendi ilçesine bağlı Eskin mahallesinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre iki çocuk annesi Ülfiye Demir, tarlasındaki meyve ağaçlarını sulamak için sulama havuzundan su almak istedi. Havuzun debisinin artması nedeniyle duvar suyu taşıyamayınca demirin üzerine devrildi. Patlayan duvarın altında kalan Ülfiye Demir ağır yaralanırken haber verilmesi üzerine olay yerine 112 acil servis ekipleri sevk edildi. Olay yerinde ilk müdahalesi yapılan Demir, daha sonra ambulansla Selendi Devlet Hastanesi'ne sevk edildi. Burada yapılan tedavisinin ardından durumu ağırlaşan Demir, gelen helikopter ambulansla acil ameliyata alınacağı hastaneye sevk edildi. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.